Yüce Allah her yıl denizlere milyonlarca yumurta bırakan balık türlerine bir sınır getirmiştir. Eğer bu yapılmasaydı bu balık türleri denizleri istila ederdi. Örneğin ıstakoz denize yılda 7 milyon yumurta bırakır. Bunların hepsi ıstakoz olsaydı birkaç sene içinde denizler ıstakozla dolardı. Mezgit balığı da yılda 6 milyon yumurta yumurtlar. Bunların hepsi yaşasaydı bir senede denizler mezgitle dolardı. Ancak buna sınır getirilmiş ve denizlerde bir denge hakim olmuştur. Bu bilgiyi aşağıdaki ayetlerden hangisi desteklemektedir? A seçeneği kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun delillerindendir derken Allah'ın yaratmasından bahsedilir. B seçeneği ey iman edenler Allah'tan korkun. Eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin derken iman edenlerin, Allah'a inananların onun istediği şekilde davranması gerektiğine değinilmiş. C seçeneği insanların mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Burada da yine haksız kazançtan uzak durmak gerektiğinden bahsedilmiş. D seçeneği gökleri 7 kat yaratan odur. Rahman'ın yaratılmasında bir düzensizlik göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görüyor musun derken her yaratılmış olan şeyin aslında bir düzen içerisinde, bir denge içerisinde yaratıldığından bahsedilmiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu bilgiler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yüce Allah insana akıl nimeti vermiş, düşünmeyi, konuşmayı ve yazmayı öğretmiştir. Bu şekilde Allah insanın bu dünyadaki yaşamını kolaylaştırmıştır. Böylece insan hem başkalarıyla iletişim kurabilme hem de doğru ile yanlışı, faydalı ile zararlıyı birbirinden ayırma imkanına kavuşmuştur. A seçeneği fiziksel yasalar ilişkili değildir. B seçeneği biyolojik yasalar ilişkili değildir. C seçeneği cüz'i irade. Kişinin akıl yetisini kullanması ve bunun sonucunda özgürce karar alması cüz'i iradesiyle ilgilidir. D seçeneği toplumsal yasalarla da ilişkili değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Öfke karaciğerinizi zayıflatır, üzüntü akciğerlerinizi zayıflatır, stres kalp ve beyin fonksiyonlarınıza zararlıdır. Endişe midenize zarar verir, korku böbreklerinizi olumsuz etkiler. Bu görselde aşağıdaki kader ile ilgili kavramlardan hangisinin önemine dikkat çekilmek istenmiştir? A seçeneği başarısızlık değil, B seçeneği sağlık, C seçeneği başarı değil, D seçeneği tevekkül değil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu bilgilerde Hz. Musa ve kardeşi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yüce Allah Hz. Musa'nın kardeşi Harun ile birlikte Firavun'a gitmesini ve onu hakka davet etmesini isteyerek şöyle buyurmuştur. İkiniz beraber Firavun'a gidin çünkü o sınırı çok aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla söyleyin. Ola ki aklını başına toplar veya içine bir korku düşer.
A seçeneği birçok mucizeleri vardır. Mucizelerine değinilmemiştir. B seçeneği tevhid dinini anlatmaya çalışmışlardır. Firavun'u dine davet etmişlerdir fakat tevhid dinini anlattıklarından bahsedilmemiştir. C seçeneği merhamete önem vermişlerdir. Evet, çünkü Allahü Teala onlara yumuşak bir üslupla söyleyin, ola ki aklını başına toplar diyor. Yani iyilikle davranın demek istiyor. Merhamete önem verilmiştir. D seçeneği kavimlerin isyanlarına sabırlı davranmışlardır. Bundan da bahsedilmemiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. İngiltere merkezli Development Initiatives kuruluşu tarafından hazırlanan Küresel İnsani Yardım 2022 raporuna göre ABD 9 milyar 768 milyon dolar insani yardım sağlayarak miktar bazında listenin başında yer alırken Türkiye ise ikinci sırada yer almıştır. Ancak Türkiye 5 milyar 587 milyon dolarla gayri safi milli hasılasına oranla en çok insani yardım sağlayan ülke olmuştur. Bu bilgilere göre Türkiye'nin İslam'ın öğrettiği değerlerden hangisine sahip olduğu söylenebilir? A seçeneği misafirperverlik değil, B seçeneği doğruluk değil, C seçeneği yardımseverlik, D seçeneği mütevazılık değil. Doğru cevabımız C seçeneğidir çünkü yardım yapan ülkeler arasında en üst sıralamalarda bulunmaktadır. Kaderim böyleymiş, bahtım karaymış, nasip değilmiş, alın yazısı. Görselde verilen sözler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? A seçeneği ecelin değişmez olduğu, bununla ilgili değildir. B seçeneği rızkı yaratanın Allah olduğu, bundan da bahsedilmemiştir. C seçeneği yanlış kader anlayışı. Evet, bu sözler genelde insanların yanlış kader anlayışından dolayı söylemiş olduğu sözlerdir. D seçeneği başarılı olma isteği, buna da değinilmemiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anneye, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Bu surede altı çizili kısımda bahsedilen aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği yardımlaşma. Evet, kişilerden ve kimlere edilmesi gerektiğinden bahsedilmiş, iyilik etmek yardımlaşmaktır. B seçeneği külli irade, buna değinilmemiştir. C seçeneği fiziksel yasalar, bununla da değinilmemiş. D seçeneği tevekkül, bundan da bahsedilmemiş. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu hadisi şeriften aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Hz. Muhammed, kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet gününde sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur buyurmuştur.
A seçeneği İslam dininin paylaşmayı farz kıldığı hükmüne değinilmemiştir. B seçeneği infak kültürünün benimsetilmeye çalıştığı, evet, kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur demek, bunun benimsetilmeye çalışıldığının bir göstergesidir. C seçeneği Hz. Muhammed'in ihtiyaç sahiplerinin gözetilmesini tavsiye ettiği, kim bir Müslüman dünya sıkıntısı olan başka bir Müslümanın ihtiyacını giderirse Allah da onun kıyamet gününde sıkıntılarını giderir diyerek buna vurgu yapılmıştır. D seçeneği İslam dininde birlik ve beraberlik duygusunun önemli olduğu, yine aynı şekilde kişi eğer darda olan birinin ihtiyacını giderirse Allah da onun dünya ve ahirette işlerini kolaylaştırır derken onların ihtiyaçlarını gidermenin yine birlik ve beraberlik duygusu için önemli olduğundan bahsedilmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Hazreti İbrahim'e Mecusi'nin biri misafir olmak istedi. Hazreti İbrahim ona Müslüman olursan misafir ederim deyince adam bırakıp gitti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e şu vahyi indirdi. Neden onu misafir etmek için dinini değiştirmesini şart koştun ey İbrahim? Bana bakmadın mı? 70 senedir beni tanımadığı halde ben ona rızkını veriyorum. Sen onu misafir etsen hakkında hayırlı olurdu. Hazreti İbrahim bu ilahi emri alınca derhal adamın peşine düştü. Onu bulup evine getirdi ve misafir etti. Mecusi, nasıl oldu bu iş? Önce misafir etmek istemedin, sonra da misafir etmek için can attın diye sorunca Hazreti İbrahim durumu anlattı. Mecusi bu sözden çok duygulandı ve şöyle dedi. Allahu Teala benim hakkımda böyle mi muamele etti? Benim yüzümden sana ikazda mı bulundu? O halde bana dinini öğret, ben de Müslüman olacağım. Bu hikayenin konusu aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle aynı doğrultudadır? A seçeneği damlaya damlaya göl olur, biriktirmekle alakalıdır. B seçeneği sakla zamanı gelir zamanı, bir şeylerin bir gün zamanı gelebilir. C seçeneği ağılda oğlak doğunca merada otu biter. Her türlü rızkı her varlığa veren Allah'tır. D seçeneği ayağını yorganına göre uzat, haline göre davran. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Zekat ve fıtır sadakası verebilmek, hacca gidebilmek, kurban kesebilmek ve diğer bazı mali ibadetleri yerine getirebilmek için Allah ve Resul tarafından belirlenen mali yeterlilik ve zenginlik ölçüsüne nisap denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin nisap miktarı hesaplanamaz? A seçeneği altın 40'ta 1 oranındadır. B seçeneği motor. Motorun fiyatı her an değişkendir. Belli bir oran ve belli bir fiyat olarak belirlenemez. C seçeneği para 40'ta 1'dir. D seçeneği büyükbaş hayvan 30'da 1 oranında verilmektedir. Onun da hesaplanabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.